Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakterimizi nasıl küçültürüz onu göstereceğim size. İlk önce arkadaşlar çantanıza giriyorsunuz. Çantanızdan küçülme iksirini alıyorsunuz. Sonra elinizde tuttuktan sonra bir tane üstüne binen bir pet alacaksınız. Sonra üstüne bineceksiniz. Şimdi arkadaşlar iksiri içeceğiz. Şimdi petten otomatik olarak iniyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki çarpıya basacağız. Ve arkadaşlar küçük oldu. Hatta şöyle de göstereyim. Buradan tabi gözükmez ama giyimden sonra tabi reklam çıktı. Reklamlardan nefret ediyorum ya. Hiç çok zaman kaybı. Neyse. Böyle oldunuz arkadaşlar. Küçülmek de bu arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.